Okey. Yeni oynuyorum. Let's go. Merhaba YouTube. Gurkaychan kanalına hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle Yuppie Psycho oynayacağız. Sikitoş. Sıkı bir kravat ha. Sesleri çok açmışız. İş teklifi gelmiş moruk. Ya her şey bir yalansa, bir tür şakaysa ne olacak? Ama ya gerçekse? Kısacağım sesi, merak etme. Bu benim ilk işim olacak orospu. Arkadaşlar bir tane iş mektubu almışız. Şu an şirkete geliyoruz. Buraya kadar biliyordum zaten. Yalan yapmaya gerek yok. Şimdi ben şu sesleri ayarlamam lazım. Çok ara sahnelerde çok ses var. Sonunda vardım. İnşallah doğru yere gelmişimdir. Etrafta gezinebilirim. WASD biraz gerginim. Birisiyle mi konuşsam? E. Okey. Miau. Koşabiliyorum. Hemen bir ses ayarlarından %10'a çekelim bunu da. Oyunun sesleri geliyor mu? Bir tık daha arttırabilirim sanki. 5 saatte bitmez arkadaşlar. Ortalama 8 saat oyun. 2 güne böleceğiz galiba. Okey, let's go. Tekrardan hoş geldin YouTube. Yuppie Psycho oynuyoruz orospu. Merhaba hanımefendi. Merhaba, affedersiniz. Sipariş eden müşterinin işlevsel görevlerinin idaresi Netcar'la olan sözleşmesinin ilişkisinden aldığı ürünlerle doğru orantılıdır efendim. Ne diyorsun? <laughs> Anlıyorum. Anlıyorum hanımefendi. Anlıyorum sizi. Merhabalar. Ben Brian. Memnun oldum Brian. Sakıncası yoksa bana soyadımla seslenir misin? Chapman. Büyük şirketleri bilirsin. Formaliteleri falan. O affedersiniz, o zaman bana Pasternak. Amına koyayım. Yarrak gibi soy ismimiz var. Bize var ya. Burada müdürlük yok beyler. Memnun oldum Pasternak. Tahmin ediyorum ki bu işteki ilk günün. Rahatla, gergin olman çok doğal. Evet, buraya bir mektupla çağrıldım. Yani. Rahatsız ettiğim için özür dilerim ama içeriye adımınızı attığınızdan beri kıyafetinize bakıyorum. Ne giyiyorsunuz acaba? Takım elbise. <laughs> Babamın eski takımı giyiyorum ya. Hayır hayır, hangi tasarımcı? Kim yaptı bunu? <laughs> Ya takım elbise ya. O aslına bakarsan hiçbir fikrim yok.
Ya takım babamın takım elbise ya. Uygunsuz davranışlarımdan ötürü özür dilerim Bay Pasternak. Ama bana biraz tuhaf geldi. Nereden aldığını hatırlıyor musun? Sanırım annem bunu bir süpermarketten aldı. Kanka. Yarra yedik. Bu beyaz yakalılar içimizden geçecek. Bizim çocuk fakir fakir. Hayda. Süper marketten mi? Affedersiniz. <clears throat> Hangi sınıftansınız? Ne? G sınıfı mı? Nasıl yani? Bir dakika. Sınıf sınıf mıyız amına koyayım? Yarra yedik, bizi sikecek. Uzak dur benden. Senin ananı sikerim ha. G sınıf falan ayrımcı piç. Nokta nokta. Ne cüretle benimle konuşursun? G sınıfı pisliği. Nasıl nasıl ama nasıl olur? Nasıl olur da? Nasıl? Git buradan, çık. Çık dışarı. Çok özür dilerim. Kes sesini, kes böcek. Senin gibi bir bok parçası nasıl olur da böyle devasa güzel mükemmel bir şirkete davet ederler? Neredesin sen? Biliyor musun ha? Biliyor musun orospu? Burası resmi Sintracorp merkezi. Efsanevi, hayır. Dünyanın en taşaklı, en büyük şirketi. Doğduğu yüce bina. <laughs> Daha bitirmedim. Orospu. Bu şirkette ben bu adamı oynamak istiyorum ya. <laughs> Bir dakika ya. Ben niye gariban oynuyorum abi? Ben bu adamı... Bir şey söyleyeceğim ya. Ben bu adamı oynamak istiyorum, sarışını. Bu şirket yalnızca dünyanın uluslararası alanda en zeki ve en yetkin insanlarını işe alır. En prestijli üniversitelerden gelen öğrenciler bile notları yetmediği için geri gönderilir. Yalnızca deneyimini kanıtlamış adaylar burada savaşır. Hayır. Sakin ol Chapman. Seninle konuşmaya devam edemem. Lütfen çık git buradan. Seni orospu çocuğu. Seni var ya. Müdürüm. Yarrağı yedik. Hanımefendi bir gerildi. Bana bağırdı. <laughs> Öyle bana bağırdı. Ben uf oldum. Merhaba, benim adım Brian. Wow. <laughs> Bu ne lan? Bunu nasıl okuyorum? Bu nasıl bir tepki kanka? Japonik bir oyuna benziyor biraz. Bilmiyorum ben bu tepkiyi. Wow. Vay. Çok rahatsın. Wow. <laughs> Benim soyadım Hicks ama bana Kate diyebilirsin. Oo, ismini öğrendik, Kate. Ah doğru, özür dilerim, henüz bu işe alışamadım. Benimkisi Pasternak. Hayır hayır hayır. Bana Kate de, bu daha doğal. Alt sınıflardan mısın? Yarrağı yedik.
Daha aşk başlamadan bitti beyler. Evet, G sınıfı. Umarım benimle konuşmaktan rahatsızlık duymuyorsundur. <laughs> Sanırım şu sarışın adamla tanıştın. Şehir merkezinde burnu havada insan çoktur. Oh. Oh, yani sen başkentten değil misin? E sınıfında doğdum. Babam E sınıfı. A, B, C, D, E, F, G. İki sınıf var. Güzel. Güzel. Çok yok abi. Çok yok. İki sınıf var. Alfabeyi ilk baştan öğreniyorum. Merak etmeyin. Burada bir iş buldum ve ailemle beraber buraya yükseldik. Ne kadar da şanslısın. Sen de mi bir iş teklifi aldın için geldin buraya? Evet, okulumu bitirip 6 giriş sınavını başarıyla geçtim. Çok heyecanlıyım. E biz nasıl direkt geldik amına koyayım buraya? Burada bir iş sahibi olmanın ne kadar zor olduğuna eminim. Biliyorsundur, binlerce aday vardı. Ayrıştırılmış veri analizi üzerinde çalışıyorum. Peki ya sen? Senin uzmanlığın ne? 31. <laughs> Dri. Dri. Uzmanlık mı? Dur tahmin edeyim. Fazlalık yönetimi. Belki de karma programlardır ha. <laughs> Bekle, buldum. A protokolü ve sistemleri. Düşey baz hattı yönetimi. Yapısal veri hesaplama. <laughs> Dri. Hayır hayır, sadece temel öğrenimi gördüm. <laughs> Ha siktir ya. Bizi çaycı yapacaklar moruk. Vasıfsız bir piçiz. Oh. Benim ne işim var ki burada? G sınıfından birisinin köyde böyle bir şirkette iş bulması imkansız. Bu mektup kötü bir şakadan ibaret olmalı. Mektup mu? İstersen bakabilirsin. Brian Pasternak, Sintracorp'ta çalışmak üzere bir iş için seçildiniz. Bu iş mevkinizi A sınıfına kalıcı olarak taşıyacaktır. Wow shit. Şimdi ananı siktim senin. A sınıfı mı? İşi kabul ettim orospular. Çaycı A sınıfı mı müdahale mi? Ne iş için çağırdılar acaba? Sorular sorular. Okey. Bir hafta önce evimize geldi. Düşündüm ki ben bilmiyorum. Ve işte buradayım ama kesin bir hata olmuş olmalı. Ben aptalın tekiyim. Bir hata mı? Sintracorp'ta doğrudan bir yer ayrıtılmış senin adına. Bana kalırsa bu hayatının fırsatı. Neşelenmelisin. 15 Temmuz gazisi olabilirim, evet. <laughs> Dri. Ama uygun bir eğitimin bile yok ya. Ya da burası önemli bir şirket. Eminim nitelikli bir taramanın ardından seçilmişsindir. Belki de sende büyük bir potansiyel gördüler. Görürler tabii. Bay Chapman, lütfen asansöre binin. <laughs> En önemli insanları hep önce çağırırlar, anlarsınız ya orospular. Tabii ki de anlamıyorsunuz. <laughs> Ya ben bu adamı oynamak istiyorum ya. Kanka vallahi ben bu adamı oynamak istiyorum ya. Cahil olduğunuz yüzünüzden belli. <laughs> Asansörün üzerindeki şu küçük ışığı görüyor musunuz? İşte o asansörün hangi katta olduğunu gösteriyor. Ne kadar yüksek o kadar iyi. 9. kat bebeğim. İdari kadro. İşte bu benim kaderim. <laughs> Sonsuza dek elveda zavallılar. 9. kat idarede çalışıyormuş orospu. 1 2 <laughs> Ya ne oldu orospu çocuğu? Siktir git ikinci katta çay dağıt. Amına kodumun. <laughs> Çaycıymış. Herif çaycı çıktı beyler. Yok yok bırak. O karakter çok. İkinci katta durdu. Sanırım o kadar da önemli biri değildi ha. <laughs> Ya size bir şey söyleyeyim mi? Yıllardır bu tarz oyunları oynamak istiyorum ve lanet olası İngilizce engelim. Anlayabiliyorum ama tam olarak algılayamıyorsun abi. Oyuna dahil olamıyorsun Türkçe olmadığı zaman. Ben kendi adıma konuşuyorum. Bunu İngilizce konuşanlar vardır aranızda. O kadar mutluyum ki abi şu oyun için şu an. Bak anlatamam size. Ya şöyle bir oyunu yıllardır oynamak istiyorum. O kadar mutluyum ki kanka şu an. Bir an evvel İngilizce öğrenmem lazım. Geri geldi. Asansör geri geldi. Bayan Hicks, lütfen asansöre binin. Ah, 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 çok gerginim, çok gerginim. Bol şanslar Kate. Teşekkür ederim Brian. Bir kahve içseydik. Ah, umarım yakında tekrar buluşuruz. Belki kahve içeriz. Yes! Direkt monit orospular. Direkt monit. İnşallah. Oğlum. <laughs> Allah'ın izniyle bir kahve içmeye ben de müsaade ederse. <laughs> Elhamdülillah bir kahve içeriz. 2, 3, 4. kat. Yaz köşeye yaz. Manita 4. katta yaz. Beyler bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda böyle muhtemelen puzzle'lar falan olacak. Her şeyi not almamız lazım. Unutmayın. Takipte kalın yani. Ben kaçırabilirim. O 25 saat oynamayalım. 0. kat şey ya, giriş ya. 4. kat arkadaşlar. Oraya çıkabilmek için çok çalışmış olmalı. Sanırım çağrına kadar beklemeliyim. Tabi bu mektup bir şakadan ibaret değilse.
Management. Garden. Bahçe mi? Arşivler ve library. Ofisler. Hive ne? Kovan. Kovan derken abi. Bu salak nereye gitti? İkinci kata gitti değil mi bu? Bir dakika. Kabul odası. Kabul odasına gitmiş bu salak. Bizimki şeyde kovanda çalışıyor. Okey. İlginç bir şey yok. Çöpü mü karıştıracağım gerçekten? Bizi çağıracaklar mı? Babacım yapma ya. Öyk. E tabi öyk. Kahve mavi içelim bari. Bir broşür üzerine Sintracorp gelişmiş ülkelerin milyonlarca insana sosyal yollarla yardımda bulunuyor. Unutmayın, sürdürülebilirlik olmadan büyüme olmaz yazıyor. Okey. Ben de girebilir miyim? Aslında düşündüm de o kameraya elimdeki mektubu gösterebilirim. Evrak çantamı I tuşuna basarak açabilirim. İnventörümü I tuşuna basarak açıp ne yapıyorum? Kullan mı? Merhaba güvenlikçi bey. Hey! Sintracorp, Sintracorp. Dri. Aha gördüler. Brian Pasternak ben. Dayım yolladı. <laughs> Ha siktir. Hayır, çakmak şu an bitmesin ya. Dri. Bir dakika. Yapma ne olur. Hey hey hey. Aa, var burada bir tane daha. Tamam, okey. Aa, lanet olsun, bir tane daha var lanet olası. Ya ananın sikeyim ya. <laughs> Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Bundan gaz verip bundan çaksam. Oh shit. Okey. İşe yaradım. Birinin çakmak taşı yok, birinin gazı. Yani kafa kafa. Sonra nasıl işe aldık? Bana böyle bir mektup ulaştı ama üzerinde ismim yazılı ve yazdığına göre bana bir iş vermişsiniz. Bu bir tür şaka falan mı yoksa... Merhaba. Sesini böyle yapacağım bu arada Brian'ın çünkü saf birine benziyor. Ne kadar da aptalım. Bunca yolu boşuna gelmişim de haberim yok. Ya salak, gir biriyle konuş. Hayır, eve falan gitmiyoruz ya. İşi alacağız abi. İşi almaya geldim orospu. Var mektup var, gir ya. Bir daha göster. Allah Allah. Ya oğlum eve gitmeyelim, metroya kadar para ver. Param yok ya. Dönelim mi eve? Oyun zorla eve döndürüyor beni. Fikri olan var mı? Bu broşür güvenlik istikrarlı, düzgün maaş ve özellikleri sizin refahınızı bizim önceliğimiz Sintracorp A vatandaşlık sağlıyor. Yarım yüzyıldan fazladır sizin için çalışıyoruz. Sarı kapıyı dene. Sen asansörden gitmezsen açılacak gibi durmuyor. Shit.
Okey kanka. Bütün yolu boşuna geldik amına koyayım. Anlaşılan o ki başkentte bir iş sahibi olmak benim için bir hayalden ibaret. Eve dönme vakti. Uzun bir yolculuk olacak. Ne? Evet. Gergin. İsmimi söylesene piç. Brian Pasternak. Ya ben buna girmem abi. Bu ne ya? Arkadaşlar yeni gelenlere hikaye özet geçiyorum. Bundan sonra da yeni gelecek arkadaşlara siz özet geçeceksiniz. Biz fakir G sınıfı bir vatandaşız ve A sınıfı bir şirkette iş bulduğumuza dair bir söylenti var ve buraya geldik. Şu anda da asansör açıldı ve yukarı gidiyoruz. Okey. Kendi otomatik mi çıkacak abi? Kaçıncı kata çağrıldıysam. Birinci kat. Güzel. İkinci kat. Güzel. Dördüncü kat istiyorum ben. Kızın yanında çalışalım ne olur. 4. 4, 4, 4. Tamam okey. 5. 6. Ne oluyor kanka? Ne oluyor? 9. 10. kat. İdaredeyiz orospular. The roof. Çaycı olarak idarede çalışıyoruz artık. En üst kat mı? Bu bir şaka olmalı değil mi? Introsu güzelmiş bu arada oyunun. Ben siktir et. Ben ikinci katta da çalışırım. Bu ne amına koyayım? Ha siktir. Bir dakika. Kanka ne diyorsunuz? Bu kat iyi mi? Kamerayı değiştiriyorum YouTube. Buradakiler zaten biliyor, buna vakıf ama YouTube'dan izleyen arkadaşlar için kamerayı değiştiriyoruz şu anda. Bir kamera değişimimiz olacak. Burada belki keseriz. Oyun korkuya döndü. Kanka biz ikinci katta çalışırız. Geri dönüyorum ben. Sikerler böyle girilmez buraya. Korku oyunu niye oynuyoruz ki biz şu an ya? Ne oldu? Niye korku oyununa döndü bu ya? Oyun zaten korku oyunu muydu? Siktir. Ben psikoloji gerilim diye düşünüyordum. O iyiydi bence. Okeydi psikoloji gerilim de bu birazcık korku beni sarmadı ya. Niye öyle oldu? Okey.
Kameramın yerini değiştireyim mi? Sağ tarafı çok göremiyorsunuz siz ama. Bu ne? Bir kumanda ama pili yok. Çalıştırmak için iki pile ihtiyacım var. Pil bulursak buraya geliyoruz, unutma. Pil bulursak buraya geliyoruz, unutma. Kill the Witch. Korku oyunu değil arkadaşlar. İki boyutlu bir oyun. Nasıl korkabilirsiniz ya? Bir sözleşmeye benziyor. Ben Brian Pasternak. Sintracorp tarafından teklif edilen işi ekte yer alan bilgilerle birlikte kabul ettiğimi beyan ediyorum. Günlük maaşım 10.000 kredi. İmzala! 10.000 kredi ne ya? Her bir başarım için bonuslar alacağımı ve A sınıfına terfi edeceğimi kabul ediyorum. Günde 11 kredi mi? Bu inanılmaz. İsterse götümü siksin. 10.000 krediye ben okuyayım kanka. <laughs> Beyler burada 10.000'e okey olmayan var mı aylık? Dur dur dur. Bu işte bir şey olmalı. Tüm ekleri okusam iyi olacak. Okuyalım mı ekleri? Bence direkt imzaya basalım. Bu ekler bitmez. Okuyorum ulan. Hadi bakalım. Avukat gameplay. Halihazırda uygulanmakta olan iş tüzük doktorinin önceden de belirtilmiş normlarına göre başvuran profesyonel hizmetlerini Sintracorp'un sınıflandırma sistemine uygun olarak sağlamayı kabul eder. Okey, A sınıfıyız. Bu ön ödemeyi kabul ederek sözleşilen kişinin iş bu belgede yer alan tüm bağlı maddeleri süresiz olarak veya sözleşmenin feshine kadar kabul eder. Bu sözleşme çalışma koşullarını veya Sendikalar Birliği'nin isteğine göre genişletilebilir. Bu sözleşmenin kabulü 10 ne lan 1138 sayılı kararda da belirtildiği gibi sosyal statüde terfi ettirilmenin lehine bireysel bütünlüğü sağlayan ayrıcalıkların toplamını veya bir kısmını sözleşene sunar. Yarra yedik. Bir sikim anlamadım. <laughs> Kanka bir sikim anlamadıysak belli ki bir şey söyleyeceğim. Bu sözleşme sıkıntılı moruk. Ama imza atacağız. Yapacak bir şey yok. 10.000 kredi diyor kanka. Okudum, kabul ediyorum. Sözleşme imzalamıyorum. Tabii ki de evet abi. Bunca yolu boşuna gelmedik. Aynen öyle. Bunca yolu boşuna gelmedim. Dönemem. Herkes benim gibi bir korkak olduğumu düşünür. İmzalayacağım. Götü verdik beyler. Eve gelecekler 5 dakika sonra. Götü verdik.